16. soru. Araştırmacılar 1975-2000 yılları arasında her yıl ortalama 4 milyar ton buzulun eridiğini ortaya çıkardı. Bu sayının 2000-2016 yılları arasında iki katına çıktığı gözlenmiştir. Bir olimpik havuzu doldurmak için 2500 ton su gerektiğine göre 2000-2016 yılları arasında eriyen buzullar her yıl ortalama kaç olimpik havuzu doldurmaya yeter diye sormuş. Bilgi olarak da 1 milyarın 10 üzeri 9'a eşit olduğunu vermiş. Şimdi 1975-2000 yılları arasında 4 milyar ton buzul, yani 4 çarpı 10 üzeri 9. Bu sayı 2000-2016 yılları arasında iki katına çıkmış. Dolayısıyla 2 ile çarparsak 8 çarpı 10 üzeri 9 olduğunu görmekteyiz. Bu kadar suyla 2500 ton su alan havuzlardan kaç tane doldurabiliriz? Dolayısıyla su miktarını havuzun alabileceği su miktarına bölüyoruz. Burada şöyle yazalım. 2500'ü 25 çarpı 10 üzeri 2 olarak yazdım. 10 üzeri 9'u 10 üzeri 2'ye bölersem yukarıda 10 üzeri 7 kalacaktır. Yani 8 çarpı 10 üzeri 7 bölü 25. Şimdi yukarıda 10'un kuvveti var. Aşağıda 25 var. 10'un kuvvetlerinden hangi sayı, en küçük olarak hangi sayı 25 ile sadeleşir diye düşünüyorum ve aklıma 100 geliyor. Dolayısıyla ben yukarıdan 100 çekeceğim. Yani şöyle. Burayı 10 üzeri 2 çarpı 10 üzeri 5 olarak parçaladım. Devam ettik. 10 üzeri 2 yerine 100 yazdım. Bölü 25. 100 ile 25 sadeleştirirsek burada 4 kalacaktır. 8 çarpı 4'ten 32 çarpı 10 üzeri 5. Şimdi şıklara baktığımızda sürekli milyon milyon diye devam etmiş. Burada milyon olması için 10 üzeri 6 olması lazım. Çarpı 10 üzeri 6 olması lazım. Dolayısıyla buradaki kuvveti 10 üzeri 6 yaptığımda 10'un kuvveti 1 büyüdüğü için sayının bir basamak küçülmesi lazım. Dolayısıyla sayı bir basamak küçültürsek 3,2 olacaktır. Dolayısıyla cevabımız 3,2 milyon, yani A şıkkı.